Elbette bu bir seçim. Aslında demokrasi yarışı ve e, herkes düşüncesini hür şekilde ifade edebildiği sürece zenginliğimiz artacak ülkece. Burada hemfikiriz ama projelere, düşüncelere daha başında belki direkt karşı koymak, engel koymak, yapılamaz diye nitelendirmek bizim siyasi kültürümüzde de var ne yazık ki. Bunun bir benzerini İstanbul'da yaşadık. AK Parti İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Murat Kurum altı yüz elli bin konutluk kentsel dönüşüm projesini açıkladı. Rakibi Ekrem İmamoğlu'ndan da garip bir açıklama, bir karşı çıkış geldi. İmamoğlu konut projesini yapılamaz ve olmaması gereken bir vaat olarak tanımlıyor.
otuz dokuz ilçemizde yatay mimari eksenli komşuluk ilişkilerini odağına alan, nüfusu da arttırmayan tam altı yüz elli bin yeni yuva inşa edeceğiz.
altı yüz elli bin konut vesaire gibi asla yapılamayacak, asla olamayacak ve olmaması gereken e, süreçleri tarifliyor.
AK Parti adayı Murat Kurum'un altı yüz elli bin konutluk kentsel dönüşüm vaadini bu skandal açıklamalarla eleştirdi. yüz yılın dönüşümünü olmaması gereken vaat olarak tanımladı.
Her yıl yirmi bin, beş yılda yüz bin konut dönüştüreceğiz dediler ama maalesef sözlerini diğer işlerde olduğu gibi tutmadılar.
Seçim sürecinde gözler şüphesiz adayların kentsel dönüşüm vaatlerindeydi. En dikkat çeken vaat ise önceki dönemin Çevre ve Şehircilik Bakanı, bugünün Cumhur İttifakı İstanbul adayı Murat Kurum'un altı yüz elli bin konutluk dönüşüm projesiydi.
altı yüz elli bin konut vesaire gibi asla yapılamayacak, asla olamayacak ve olmaması gereken e, süreçleri tarifliyor.
Bu millet bu ihmalkarlığı asla ve asla unutmayacaktır, affetmeyecektir ve inşallah otuz bir Mart akşamı geldiğinde de sandıkta hesabını soracaktır.
Murat Kurum'dan İmamoğlu'na cevap gecikmedi. Sosyal medya hesabından İmamoğlu'na yanıt veren Kurum, İmamoğlu'nun büyük dönüşümü olmaması gereken bir proje olarak tarif etmesine şaşırmadığını aktardı. Bizim projelerimizi kavrayacak düzeyde olmasını beklemiyorum diyen Kurum, konunun siyaset üstü olduğunu, İstanbul'un kaybedecek bir saniyesi olmadığını iletti.
Kusuru söylenmeyen adam ayıbı hüner zannedermiş.
AK Parti İstanbul İl Başkanı Osman Nuri Kabaktepe ise İmamoğlu'nun açıklamasını tiye alarak herhalde bu açıklamayı da yapay zeka ile planladılar dedi.